İlk kurşunu Çino sıkmış, fakat vuramamış.
Serseriler şövalyecilik oynuyorlar. Fiyaka yapıyorlar birbirlerine.
Asım Çino'nun canını bağışlamış, vuracakken vazgeçmiş.
O vazgeçebilir. Ama ben bağışlamayacağım onu. Bu son şans size. Bitmeli bu iş. Bitmezse ben bitireceğim sizi.
Okuldaki küçük kızın da kim olduğunu öğrenseler, Asım'ın ilgisi niye?
Bu işi sen takip et Jilet.
Kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi. Oturmuş kumar oynar, ah ciğerimin köşesi, ah ciğerimin köşesi.
Gitmeseydim be bey abiciğim, hep böyle oturup içseydik.
Hadi, tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Artık benim için bu memlekette yaşamak ölmüştür. Ben beladan kaçtıkça bela benim üstüme geliyor. Yarın kızımı alıp gideceğim. Bir daha ne zaman görüşürüz bilmem.
Senden ayrılmak bizi üzecek ama şimdilik gitmende fayda var abi. İnşallah ileride daha iyi günlerde karşılaşırız. Bilal de o zamana kadar belasını bulur.
Bir daha ayak sana bir hikaye anlatayım mı abi?
Seçe mi?
İstersen.
Anlatma.
Hmm. O zaman sana bir ayrılık şarkısı söyleyeyim abiciğim. Gel.
Ayrılık yarı ölmek mi?
Bana kalırsa bu işin çözümünü küçük kız yapacak, Elif.
Elif Asım'ın Kadriye'den kızıymış. Kadriye ölünce yetimhaneye vermişler. Gizli tutmuşlar her şeyi.
Kızını kaçıralım. Asım'a en büyük darbe bu olur.
Hep senin aleyhine çıkıyor, hep sen kaybediyorsun.
Asım Mavzer ve kızı elimizde.
Tamam. Oyunun birinci perdesi başladı. Bakalım kim kazanacak.
Bacım! Bazı şeyler duyduk, doğru mu bacım?
Ben de sizi arıyordum. Bir takım adamlar okulu bastı, Elif'le Asım'ı kaçırdılar.
Nasıl adamlardı gelenler?
Bakmaya bile fırsat olmadı.
Bilal'in adamları muhakkak. Ha, gel.
Nerede?
İçeride.
Yaralı mı?
Değil, biz çok kayıp verdik. Dört kişi öldü.
Üçü de yaralı, biri ağır.
Getirin. Kurşun var mı?
Deldi geçti.
Kız hazır mı?
Hazır.
Sana gitmeni söylemiştim. Zararlı çıktın Asım Mavzer. Artık kurtuluşun yok elimden. Ömrünün son anlarıdır bu anlar.
Hesabımızı kendi aramızda kapatabilirdik. Hiç günahı olmayan küçük bir çocuğu alet etmek alçaklıktır.
Böylece Kadriye'den olan kızını da öğrenmiş olduk. Bugüne bugün bir babasın. Ama kızını da çok kötü bir akıbet bekliyor.
Yapmamalısın. Onu bırak, onu bu işlere karıştırma.
Hı, acıların en büyüğünü çekmelisin. Çaresiz, elin kolun bağlı. Ancak böyle alırım intikamımı senden. Çıldırmalısın, çıldırmalısın, çıldırmalısın! Çıldırmalısın ki benim içim rahat etsin. Acımı unutayım.
Sana şimdi bir oyun göstereceğim. Adı bir babanın günahını ödeyen küçük bir kız.
Sen bir alçaksın.
Sen nesin, sen değil misin? Şimdi kuvvetli benim. Şu perdeye iyi bak Asım Mavzer. Orada hayatının en acı oyunu oynanacak şimdi. İstediğin kadar heyecanlanmakta serbestsin. Başla! Yapamazsın bu alçaklığı! Bırak kızım, bırak! İyi bak Asım Mavzer. Biraz sonra kızın kız olmayacaktır.
Ben de sağ kalırsam, sen de sen olmayacaksın.
<laughs> Sana ölmüş gözüyle bakıyorum. İyi bak perdeye! İyi bak, hadi! Bak! Kara cellat ağlıyor, öyle mi? Gel! Gel de kızını gör!
Beni affet kızım. Affet beni yavrum. Bugüne kadar sana kötülük gelmesin diye hep uzak durdum. Sana hasret yaşamaya razı oldum ama başaramadım. Kötü mazimin cezasını sana çektirdiler. Beni affet.
Ölmek senin için bir kurtuluştur. Ama öldürmeyeceğim. En büyük acıları tadacak sevgili kızım ve sen. Yapacağınızı biliyorsunuz.
Kara cellat Asım Mavzer'in dosyası böylece kapanıyor. <laughs> Senin şanına layık bir ölüm değil ama idare et. <laughs> Önce kızının ölümünü gör gözlerinle.
Sizin yaptığınız alçaklıktır. Hesabınız benimle. Kızımı bırakın. Onun hiçbir suçu yok.
Bırakalım istersen. Ama bir şartla. <laughs> Bize yalvarır mısın ha?
Bırakırsanız yalvarırım.
Yalvar! Yüksek sesle yalvar! <laughs> Kızını bırakırsak elimizi ayağımızı öper misin?
Bırakın! Bu kızın hiçbir günahı yok!